Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir video ve yeni bir sıfırlamayla sizinle beraberim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sıfırlamanın tamamını ben size gösteremedim ve bir anda geldim, konu bana attılar ve bir arkadaşı sıfırlıyorlar. Arkadaş altmış bir milyondaydı ve altmış bir milyondan bu adam sıfırlanmış arkadaşlar. Şu an elli dört milyar altı yüz bin bir güce düşmüş. Yani neredeyse şu ana kadar elli dört altmışa kadar altı milyon, oradan da bir milyon, yani altı yedi milyon bir gücü düşürmüş ve şu an elli dört milyonda arkadaşlar. iki yüz otuz altı milyon bir leş puanı var. Yani sağlam bir şekilde bir ölü vermiş. Hatta neredeyse bir milyon altı yüzü hepsini K K birde vermiş gibi diye düşünüyorum ben. Şu an <clears throat> böyle bir şey var arkadaşlar. Sorularınıza da cevap veriyorum. Videoyu da izliyorsunuz. Ee, o yüzden bir şey e, diyemem. Şu an sadece biraz daha geciktiriyorum. Buradan böyle bir şekilde biraz daha ilerlemeye başlarsam. Evet. Buradan direkt arkadaşlar yani elli dört milyon altı yüz bin bir güce ulaşmış. K K birde ya K K ikide elli dört milyon elli beş milyon güç gerçekten kolay bir şey değildir ve yüklü bir miktar yani e, para yatırmanız gerekiyor. Peki bu arada neler oluyor ya, biz neler yapmamız gerekiyor? Bunlar da çok çok önemlidir tabii ki. İlk başında bakıyoruz, bir rally gelmiş arkadaşlar. Yani K K ikide gerçekten elli beş milyon altmış bir milyon güç kolay değildir. Ve burada bir Alex Minamoto bir rallisi gelmiş. Bu da harbiden ayrıyetten bir e, yanlıştır yani. Alex Minamoto ne alaka ben de anlamadım. Yani Alex Y S G, Alex Martel, Alex Santos'u yapsaydı daha güzel olacaktı. E, ama şimdi bir milyon altı yüzden bir milyon e, dokuz yüz ölüye geçti arkadaşlar bu arkadaşımız. Ve birçok kişi böyle olacak. Şimdi size anlatmak istediğim şey budur. Ee, arkadaşlar gerçekten yani sıfırlandım, oyunu bırakayım mı? Ya hatta abi sıfırlandım, şimdi neler yapmam gerekiyor? Ya abi e, sıfırlanırsam tekrardan yeniden başlayacak mıyım? E, bu versus vesaire yani bu e, sorular çok fazlasıyla var ve o yüzden bu sorularda cevap e, vereceğim size. Bu adamı her ne kadar da yani bir krallıkta yani K Y K'ları kaybetmiştir tabii ki. Her ne kadar da gücü düşük olursa da K Y K ikiye kadar yani elli beş milyon güç gerçekten yüksektir ve bir T dört bu adama dokunursa gerçekten canlarını okutuyorlar yani. Bu adam tek başına okutabiliyor. Burada direkt rapor geldi ve raporda böyle bir şey yazıyor. Alex Minamoto, e, Charles Martel, Richard, bu da ayrıyetten bir güzellik oldu gibi geliyor bana. Yani niye Alex Minamoto bu şeyde, ama Charles Martel, e, Richard burada garnizonda duruyor arkadaşlar ve e, tek hedefi vuruyor. İlk başında size böyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar yani bir milyon dokuz yüz altmış üç K, yani üç yüz altmış K bir ölü vermiş neredeyse.
E, ben sıfırlandım, oyunu bırakayım mı? Asla. Yani bir sıfırlanmakla e, oyun bırakmak diye bir şey olmuyor. Yani hatta böyle bir şey söyleyeyim. Bazen sıfırlanmakta fayda var. Niye? Birçok insan sıfırladığından mesela T bir askeri çok fazla var. T iki asker, T üç, T dört asker, karışık askerleri var ve adam kendisi tek bir birim oynuyor. Tamam mı? Bu da bir e, incelemedir. Yani ben kendi deneyimlerimi söylüyorum. O yüzden beğeni atmayı kesinlikle unutmayın çünkü bu çok önemli bir bilgidir. Şimdi ben dört birimim var. T bir, T iki, T üç, T dört, T beş, yani dört birimde piyade, süvari, okçu, mancınıkla her biri de beş seviyesi var. Bunların askerleri yapılmış. T bir, T iki, T üç, T dörtler yapılmış ve e, özellikle mesela örnek veriyorum, birisi piyade oynuyor e, ama hızlandırması yok. Bütün askerlerden var arkadaşlar. E, K V K'dan sıfırlanmış. Bu adam, sıfırlandığı adam böyle bir şey ilk başında e, bilmesi gerekiyor. Sıfırlandığınızda total askerleriniz ne kadar varsa onlar hesaplanıyor ve yüzde kırkı kadar, yani onun yüzde kırkı size hızlandırma olarak geri dönüş yapılacak. Yani siz bazen sıfırlanmaktan çok fazla bir zarara uğramayacaksınız. Özellikle K V K bir, K V K iki, K V K üçten. Niye dersiniz? Mesela ben bir kıta oynuyorum. Piyade oynuyorum. seksen K doksan K bir piyadem var. doksan K T dört okçum var, suvarem var, okçum var, mancınığım var. Geri kalan da T üç, T iki, T bir'dir. Zaten K V K'da ya K V K'nın dışında da e, şey sıfırlanırsınız arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor. Direkt size arkadaşlar yüzde kırkı hızlandırması geri geliyor. Ve bu yüzde kırktan e, süvarisi de dahil oluyor, okçusu da dahil oluyor, kuşatması da dahil oluyor. Ve o yüzde kırk hızlandırmayla siz daha fazla birim, ya istediğiniz birimi eğitim yapabiliyorsunuz. Ee, tabii ki zarar var. Her zaman zarar var. Hem kaynak hem psikoloji olarak, yani bu sıfırlanma sebepleri e, çok yani çok psikoloji bozuyor arkadaşlar ve birçok kişi yani ben bırakırım, bir daha da oynamayacağım bu oyunu diyebiliyor. Birçok kişi de yine de aynı şekilde inatla e, oynuyor. Birçok kişi yeni bir hesap açacak. Bu birincisidir. Yani siz sıfırlandığınızda sıfırlandığınızda yüzde kırk bütün askerlerinin total bütün askerlerin yüzde kırk hızlandırma, yüzde kırka kadar hızlandırma geri geliyor arkadaşlar. Ve kendi kendinize özel biriminize, yani oynadığınız özel birime o yüzde kırk hızlandırmaya oraya tabii ki eğitim yapabiliyorsunuz. Bu birincisi, bir tık düşük kalıyor, kaynaklarınız falan oluyor ama peki sıfırlanmamak için neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar? K V K'daysanız sıfırlanmamak için, yani ben Zone dörtte oynuyorum arkadaşlar veya Zone beşte oynuyorum ya herhangi bir yerde oynasam, e, şimdi böyle olacak. Yani ben Savaş anında ya savaş zamanında olduğum birlikten yani T P atmam gerekiyor. Olduğum birlikte T P atmam gerekiyor derken arkadaşlar mesela şimdi ben V yirmi yedi H'deyim, tamam mı? Şimdi K V K'dayım, aynı birliğin altında, yani bu birliğe bakacağım, bu bayraklara bakacağım. Bu bayraklar eğer ki V yirmi yedi H olursa ben buraya ışınlama yapacağım. Niye? Çünkü bir T beş gelebiliyor. Ben yanlış yerde T P attığımda gelebiliyor ve beni oradan direkt arkadaşlar sıfırlayabiliyor. Yani kendi bölgenizden sıfırlanmaması, sıfırlanmamak için bunu yapmanız gerekiyor. K V K'da kendi birliğin altında savaşmanız gerekiyor. Başka bir birliğe ışınlamayın, başka bir birliğe birliğine katılmayın arkadaşlar veya müttefiklerinizin şeyleri falan yapmayın. Bu birincisidir. İkincisi arkadaşlar, yani benim savaştığım zaman ya savaştığım an bitti mi? sekiz saatlik kalkanımız var. on iki saatlik kalkanımız var. bir günlük, üç günlük, otuz günlük kalkanımız var. Artık kaç saat aktif değilsen o saatlere kadar siz arkadaşlar kalkan basabiliyorsunuz. Kalkan basın, kontrol ediniz. Kalkan bitmeden önce tekrardan kalkanı yenileyin. Ve kalkanı yenilediğinde, çünkü kalkan varken arkadaşlar hiçbir şekilde kimse size saldıramaz. Kimse size yani istihbarat bile yapamaz. Yani gözletme yapamazlar arkadaşlar. Bunları da size söylemek istiyorum. Üçüncüsü, benim savaşım var ve herkes saat dörtte, örnek veriyorum. Saat dört öğleden sonra ya istediği saat artık, e, yani sizin olduğunuz e, birlikte istediğiniz saatte savaşımız var arkadaşlar ve bu savaşa giriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? O savaş zamanında ben aktif oluyorum. Aktif oldum. Savaştım aynı birliğin altında. Birlik yanmadan, yani eğer ki savaşı kaybediyorsunuz ve bir birliğiniz, bir birlik yanıyorsa, birlik bayrağınız yanıyorsa o birlik bayrakta çekinmeniz gerekiyor. Niye? Çünkü hapis atabiliyorlar. Ya bu tarz gibi oyuncular mesela adamlar bayrakları yakmışlar ve bu adam bayraksız kalmış. Kendi zonunda bayraksız kalmış ve böyle bir şekilde arkadaşlar sıfırlanıyor. Ve bunun sebebiyle ya bu konuyu da ben böyle bir şey söylüyorum. Hiçbir zaman gözlerinize bile inanmayın. Ben bazen olmuş yani, ben de yanlışım var. Bazen olmuş savaşın ortasında ben uyumuşum yani. Yapabilecek bir şeyim yok. O kadar savaşmışım, o kadar savaşmışım ki gözlerim kapanmadan kapanmış. E, telefon açık, sabah bir kalkmışım, bir baktım telefon yanımda. Yani telefon da kapanmış, ben yatmıştım. Pil kalmamış. Bu tarz şeylerde kesinlikle yani güvenli bölgeye gitmeniz gerekiyor.
Savaş bitti mi? Geri dönüyorum. Yani kendi zonumda başladığımız K V K'ya başladığımız zona geri dönüyoruz arkadaşlar. Çünkü bu tarz şeyler bizi zora sokabiliyor. Bu adam gibi kendi bayrağındaymış. Bayrağı yakmışlar. Adam bayraksız kalmış. O adamlar da onunla yakında bir bayrak atmışlar ve şu an altmış bir milyonluk oyuncu K V K ikide sıfırlanıyor. Neredeyse on beş on altı milyon on yedi milyon bir güç kaybediyor arkadaşlar. on beş on altı on yedi milyon bir güç kaybetmek her baba yiğitin işi değildir K V K ikide ve K V K birde. Bunu da size söylüyorum. Yani savaş bitti mi arkadaşlar? Direkt kendi zamanınıza, kendi yerinizde tekrardan geri dönüyorsunuz ve tekrardan savaş istediğiniz zaman da kendi bayrağınızdan ve savaş olduğu yere tekrardan geri gideceksiniz. Çünkü başka bir şekilde böyle bir şekilde sıfırlanma ihtimaliniz vardır. O yüzden sıfırlanmaması için kendi bayraklarınız altında savaşıyorsunuz. Sıfırlanmamak için arkadaşlar savaş zamanında sadece bayrakta savaşıyorsunuz. Kendi birliğinizdeki bayrakta savaşıyorsunuz. Başka herhangi bir birliğin bayrağının altında gitmeyin. Çünkü birisi size swarm atabiliyor ve ben yaptım bunu. Binlerce sefer ben T beş hesapla birçok oyuncuyu sıfırladım. Bir K V K'da yani neredeyse bir birliği sıfırladım ben. üç bin altı yüz elli yedi K V K'sında ben kendi başıma tek başıma bir birliğin daha fazlası bile sıfırladım arkadaşlar. O yüzden bunlar önemlidir ve şu an bu adam direkt kırk altı milyon sekiz yüz bin bir güce düştü arkadaşlar. Yani sizin yapamayacağınız şey budur. Ya sizin korkacağınız şey budur. Savaş zamanında böyledir. K V K'yı kaybettik. Zone dörtü de kapıları açıldığı anda siz kendi kralınıza geri dönün. Artık böyle bu dostumuz gibi ortada kalmayın. Yoksa böyle bir şekilde tıkırından hem hesabınızda hem hesabınız sıfırıyor hem kaynaklar tamamen gidiyor. kırk altı milyon yedi yüze düştü. altmış bir milyonda kırk altı milyon yedi yüze düşmek ne anlama geliyor? Bunu da artık siz daha çok çok daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu da bir sıfırlanma ve sıfırlanmama için elinizden geleni yapması gereken her şeyi ben size anlattım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuş olabilir arkadaşlar. Ve yine de son dakikasıyla böyle bir şekilde yani tamamen gücünü e, gösterirsek, ölüsünü de gösterirsek arkadaşlar, yani biz baktığımız anda bir milyon altı yüz vardı. Şu an iki milyon dört yüz, beş yüz, yani neredeyse dokuz milyon bir güç kayboldu. Hatta on milyon bir güç kaybetti, kaybetti adam. O yüzden bunlara gerçekten dikkatli olun arkadaşlar ve kendinize ve gözlerinize de bile güvenmeyin K Y K'da. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı ve abone olmayı hiçbir şekilde unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.